Evet canlar, el bileğimizdeki çizgilere bakacağız. Bir tane çizgi en önemli çizgi olup sağlık durumumuzu gösterir. Eğer buradaki gibi düz, kesintisiz ve netse sağlıklı ve fiziksel gücünüz yerinde bir hayat süreceksiniz demektir. Eğer bu çizgi kırık, dalgalı veya belirsizse sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz demektir. İkinci çizgi bende şöyle yarım. Bu maddiyat ve yaşam kalitesini gösterir. Eğer derin, düz ve kesintisizse kişinin maddi durumunun çok iyi olacağını gösterir tüm hayatı boyunca. Benim gibi kesik, dalgalı ya da zayıfsa maddi hayatta inişler ve çıkışlar, başarıda inişler ve çıkışlar olacağını gösterir. Üçüncü bilek çizgisi mutluluk çizgisi. Derin ve belirgin bir çizgi ise hayatı mutlu bir şekilde yaşayacağınızı ve mutluluğa odaklanacağınızı gösterir. Üçüncü çizgi zayıf ya da kesikse arada hayal kırıklıkları da olabileceği ama her düşüşünüzde yine de ayağa kalkabileceğinizi ve mücadele içinde bir hayat geçireceğinizi gösterir. Burada hayatımı kolaylıkla yaşamayı seçiyorum olumlamasını yapabiliriz. Ve bende gördüğünüz gibi dördüncü bilek çizgisi yok. Bu inanılmaz büyük bir şans içinde hayatınızı yaşayacağınızı gösterir. Evet canlar, sizin de bileklerinizin fotoğraflarınızı bekliyorum. Öpüyorum.